Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Oğlak Burcu için açılım yapacağız. Sevgili Oğlaklar, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Oğlak olan arkadaşım. Ağustos ayı genel bakıma bakacağız. E, genel enerjilere bakacağız. Ağustos ayında sizi neler bekliyor? Buna bakacağız arkadaşlarım. Bütün abonelerim, beğeni atan arkadaşlarım, güzel yorum yapan arkadaşlarım, hepinize çok teşekkür ediyorum. Her biriniz de niyetime dahilsiniz arkadaşlar. Bu arada sevgili Oğlaklar, e, kanalı, hmm, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif, konuşamadım ben. E, süper teşekkürden yaptığınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içerisine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Ee, sizler de yardım edip oradan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda bu süper teşekkürden yap, destek olan arkadaşlarıma da sonsuz teşekkürler ediyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olsun ve tez vakitte olsun diyorum. Evet sevgili oğlaklar, ayrıca kısa bir süreliğine kişisel danışmanlık hizmetini açtık. Normalde yapmıyorduk arkadaşlar. Kısa bir süreliğine. Ee, bilginiz olsun, Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Evet Oğlak Burcu. Şimdi genel enerjilere bakacağım. Sonra klasik tarot ve Rumi'den destek alacağız. Hadi bakalım. Şimdi genel enerjinin ilk başında bana diyor ki e, şefkat ve merhamet göstereceksin bazı insanlara. Af, af e, enerjisi çıkıyor. Yani bir şeyleri silebilirsin, unutabilirsin, e, affedebilirsin. Bu durum seni düşündüğünden daha güçlü yapacak. Yani bu iç huzursuzluğunu atacaksın bu durumla. Kendini daha güçlü hissedeceksin. Maddi anlamda bir kayıp yaşamış olabilirsin. Elinden çıkan e, bir para olabilir yahut da gereksiz harcamalar seni maddi sıkıntıya sokmuş olabilir. E, yani bu durum seni maddi anlamda ciddi olarak bir sıkıntıya sokmuş olabilir ve şu an hala onun etkisinde olabilirsin. Birazcık sabırlı olursan e, sonrasında bir yükseliş, rahatlık, maddiyatla alakalı bir rahatlık enerjisi gözüküyor sevgili Oğlak Burcu'm. Eskiyi çok fazla düşünüyor olabilirsin. Eskinin enerjileri çok fazla kafanda takılı olmuş olabilir. Ya da çok fazla geçmişin canlanıyor olabilir gözünün önünde. Böyle güzel taraflarını hatırlamaya çalış. Negatiflikleriyle kendini dibe çekmemeye dikkat et özellikle. İmparator kartı önümüzdeki süreçte bir iş başlangıcı, statü olarak yüksek, makam mevki olarak yüksek bir başlangıç olabilir dedi. Ee, liderlik gözüküyor arkadaşlar. Liderlik konumunda, liderlik rolünü üstlenebileceğin bir iş başlangıcı olabilir. Sadece etrafında akılsızca tavsiyeler verenler var Oğlak Burcu'm. Bunlara dikkat et. Onların verdiği akılsızca tavsiyeler seni akılsız yola itebilir. Sen mümkün mertebe güvendiğin insanların tavsiyesini al. Ee, onların da desteklerini alacaksın zaten. Bu alacağın destekle e, gerçekten ciddi anlamda Ağustos ayında çok güzel iletişim kuracağın, e, kendini tanıtacağın, kendini ispat edeceğin bir süreç olacak dedi.
Ve sonbahar kartım diyor ki oğlaklar eskiye takılma. Eskiyi unut, eskiyi unut. Üçüncü kart bu. Eskiyi unut. Eskin, eskinin bütün negatif enerjisini unut. Ee, bunu yaparsan dinlendiğini hissedeceksin zaten. Ve Toprak Ana diyor ki sevdiğini ve sevildiğini hissedeceksin. Bu senin rahatlamana sebep olacak dedi. Artık kendi ihtiyaçlarına ilgileneceksin. Kendi eksikliklerine ilgileneceksin. Ve bir kararsızlık varsa yüreğinde yolunu seçeceksin Oğlak Burcu Ağustos ayında. Şöyle bir geri çekileceksin, bakacaksın hangi yol benim için daha iyi, sağ mı sol mu ya da tamam mı devam mı? Kararsızlıkların bitiyor ve e, enerjini yenileyerek seçtiğin yolda ilerleyeceksin dedi. Hadi bakalım klasik tarotumuz bize ne söyleyecek? Arkadaşlar normalde daha kısa sürede atmak isterdim ama e, şu ara biraz işlerim yoğun. O sebepten parça parça zor yetiştiriyorum. Bilginiz olsun videoları. Ağustos ayını da ay sonuna yakın yükleyemeyeceğim için böyle en azından parça parça da olsa yüklemek istedim. Kızmayın bana yani. Evet, klasik tarotumuzda devam ettiğimizde oğlaklar. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan Oğlak Burcu'm, yüreğinde bir acı var, bir üzüntü, bir öfke, bir kızgınlık. Ee, sanki canın yanmış, sanki ihanete uğramış, sanki haksızlığa uğramış gibisin. Şimdi burada evet toparlandım, ayaktayım diyorsun, kılıcını da çekmişsin ama şimdi karşı taraftan da, karşı tarafın da hala aklındasın. Bak arkasını dönmüş ama hala gözü arkada, aklı arkada, aklı sende. Şimdi o kişinin sana bir eylemi oluyor. Bak yolculuk kartını da verdi. O kişinin sana bir eylemi, elle tutulur, gözle görülür bir hamlesi olacak. Bir iletişim. Bu iletişimin sonu mutlulukla bitiyor. Sen ne kadar kızgın olursan ol, bu iletişimin sonu mutlulukla bitiyor. Ve yine burada da verdi. Bir kararsızlığın sonu. Artık karar veriyorsun. Bazı konularda daha net davranacaksın dedi Oğlak Burcu. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu kısımla uyumlanan oğlaklar, bak kariyerde bir yükselme durumu söz konusu yahut bir iş başlangıcı, maddi gücünü eline alma ve ayaklarının üzerinde durma durumu söz konusu. Ve burada diyor ki sen yükselirken seni kıskanç kıskanç arkadan arkadan izleyen bir enerji var. Biraz da kızgın, seni dibe çekmeye çalışan bir enerji. Buna dikkat etmelisin dedi. Ama aynı zamanda burada ne kadar kızgın ve kıskanç bir karakter varsa burada da bir o kadar seni düşünen bir karakter çıktı. Şimdi bu karakter, buradaki kişi, seni düşünen kişi canını yakmış olabilir. Seni üzmüş olabilir. Sana karşı bir eylem düşünüyor. Ama e, böyle bir korkusu var yüreğinde. Belki reddedilme korkusu, belki hatasının farkında, kabul edilmeme korkusu ama korkularını alt edip senin karşına çıkacak gibi gözüküyor Ağustos ayında. Devam ediyorum. Kupa sekizlisi.
Kılıç üçlüsü, Azize, Kupa onlusu, Para sekizlisi ve Ay kartı. Şimdi bu kısım uyumlanan Oğlak Burcu'm. Ee, senden gitmiş bir kişi var bak. Hakikaten darmadağın etmiş seni. Ama bak aklı arkada, görüyor musun? Gözü arkada. Şimdi diyeceksiniz ki niye hep aşk çıkıyor? Ne yapayım arkadaşlar? Kolektifte yoğun enerji bu. Ya da ise şu kadar destenin, şu kadar kartın içinde bu geliyorsa demek ki yoğun olarak bunlar gönderiliyor. Şimdi gitmiş ama seni darmadağın etmiş. Ama aklı da sende kalmış. Gözü de geride kalmış. Şimdi bu kişiyle alakalı bilmediğin şeyler var ama bir de başlangıç var. Ay kartı ve Azize kartı. Ay kartı bilmediğin şeyler var. Görünenin arkasında görünmeyen var. Ama Azize kartı da diyor ki işte o sırlar, o bilinmeyenler ortaya çıkacak. Ee, ve yeni bir başlangıç söz konusu. Ama bu başlangıç senin kendini en güçlü hissettiğin anda, yani e, evet ya bittiyse bitti, bitmediyse bitmedi deyip rest çekebileceğin duyguya geldiğin anda kapını çalacak o başlangıç gerçekleşecek dedi. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet sevgili oğlaklar, bu kısımla uyumlananlar, duaların var, dileklerin var, isteklerin var, yorgunluğun var Oğlak Burcu'm, kalbinde gönlünde bir yorgunluğun var ama pes etmemişsin. Hala bir şeyleri öğrenme derdindesin. Hala e, kendini keşfetme, kendini geliştirme, etrafını keşfetme derdindesin. E, ne kadar yorgun olursan ol, bak burada para şövalyesi ve para prensi. Diyor ki ne kadar yorgun olursan ol, gelecek için hala bir umut var içinde. E, işte bu umut da yeşerecek. Şimdi e, eğitim, öğretim sektöründe bir iş başlangıcı da olabilir. Ee, öğreneceğin bir mevzu senin dualarının kabul olduğunu da gösterebilir. Ama bu kadersel bir süreçten geçiyorsun. İşte bu işle alakalı bir durum arkadaşım. Ee, iş, eğitim, meslek, kariyer, statü olabilir. Ee, gelişeceğin, ilerleyeceğin e, ve zafer elde edeceğin bir sürecin başlangıcı oluyor Ağustos ayında dedi. Peki sevgili oğlaklar, Rumi ile devam ettiğimizde bakalım Rumi size ne söyleyecek? Bu arada kısa bir süreliğine kişisel danışmanlık hizmetini açtık. Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam ediyorum oğlaklar. Şimdi bu kısımla uyumlanan oğlak burcum, diyorsun ki harabenin altında kaldım.
Perişanım. Gözümden düşen insanlar var ama beni de yerimden düşüren insanlar var dediğim bir enerji içinde olabilirsin. Hayır diyor bak, harabenin altında muazzam bir hazine var, bunu göreceksin. Bırak gözünden düşenler düşsün, herkes hak ettiği yere gitsin. Sen ee, kendi değerini, kendi kıymetini bileceksin. Bunu bilirsen, kendi kıymetini bilirsen bir yükseliş elde edeceksin. Ve bak diyor ki Allah kalbindeki dilediğini sana verecek. Ve işte o zaman, işte o zaman sen amacına ulaşmış olacaksın dedi. Çok güzel geldi Oğlak Burcu'm. Ve sonu baki yani kalıcı olarak gelen mutluluk için artık sevinebilirsin dedi. Peki devam edelim Oğlaklar. Oo, mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım dedi ilk kart. Kadehlerin padişahı. Şimdi Oğlak Burcu'm, bir dileğin bir isteğin var evet. Ee, İmparatoriçe kartı zaten kendindeki gücün farkında olduğunu. Ama şöyle bir şey var. Ben güçlüyüm, güçlüyüm diye mi bu kadar sınanıyorum? Güçlüyüm diye mi bu kadar zorlanıyorum diye bir düşünce olabilir içinde. Şimdi burada dinarları nasıl diyor ki kader bazı hakikatlerle seni sınayabilir. Bazı şeylerin soğuğunu, sıcağını, iyisini, kötüsünü, doğrusunu, yanlışını ayırt edebil diye. Ve sınanmışlık bir süreç, sınanma sürecinden geçmişsin dedi. Birazcık daha sabır, güçlüsün ve evet daha da güçleniyorsun ve kılıçları nasıl? Dileklerin gerçekleşiyor dedi Oğlak Burcu'm. Ve bakar mısın? Kadehlerin padişahı ve dinarların altılısı. Sevdiğinin sadakasını verebilirsin çünkü seni kurtarmaya geliyor. Çünkü sana elini uzatmaya geliyor. Çünkü duygusal anlamda seni şifalandırmaya geliyor dedi. Peki periler kartımın senin için mesajı nedir? Işık. Işık peri kraliçesi mevcut durumunuza sevgi ve ışık saçmak ve size ışığın karanlığa nüfuz edebileceğini hatırlatmak için gelir. Işığınız, e, yıldızınız parlayacağı bir süreç olacak galiba sevgili oğlaklar. Evet Oğlak Burcu'm, kolektifine yüksek hayrın olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.